Bismillahirrahmanirrahim. Her şeyin sahibine, her kalbin huzuruna, her dertlinin dermanına hamdolsun. Dünya, insana hep bir yol sunar. Kimi zaman taşlı, kimi zaman dikenli. Kimi gün kolay geçer, kimi gün ise yürek yakar. Ama her adım aslında bir sınavdır. Ve o sınavda kazananlar tevekkül edenlerdir. Çünkü tevekkül bir duadır aslında. Sessiz ama kalpten yükselen bir duadır. Ya Rabbi, ben elimden geleni yaptım. Şimdi gönlümü sana bırakıyorum diyenlerin duasıdır. Tevekkül hiçbir şey yapmadan beklemek değildir. Bilakis elinden geleni yapıp sonucu Allah'a bırakmaktır. Bir mümin gayret eder ama kalbini yormaz. Çünkü bilir ki rızkı da, başarıyı da, sevinci de, imtihanı da veren yalnızca Allah'tır. Bazen Allah bütün kapıları kapatır. Seni yalnız bırakır gibi olur. Ama o an aslında seni kendine çağırıyordur. Çünkü o kulunun sesini duymayı sever. Bir dua, bir gözyaşı, bir hasbiyallah yeter. Ve işte o anda kapalı sandığın her kapı birdenbire açılır. Tevekkül yürekle yapılan bir secdedir. Dizlerin yerde ama kalbin göklerdedir. Her şey dağıldığında bile içindeki ses der ki, Allah benimle, o bana yeter. İşte o ses müminin sığınağıdır. O ses sustuğunda dünya gürültüyle dolar ama o ses duyulduğunda en karanlık gece bile nura döner. Ey kalbi yorulan insan, unutma ki Allah seni unutmamıştır. Sen sabrediyorsan Allah seninle ilgileniyordur. Sen ağlıyorsan o seni görüyordur. Belki hemen vermez ama hiçbir duanı cevapsız bırakmaz. Kimi zaman Allah duanı geciktirir. Çünkü senin istediğinle onun dilediği arasında bir hikmet vardır. Sen bir şey istersin ama o senin için daha güzelini hazırlar. Belki bugün istediğini alamadın ama yarın iyi ki olmamış diyeceğin bir güzelliğe kapı açılacak. Tevekkül Allah'a tam güvenmektir. Yani benim planım değil, onun planı daha güzel diyebilmektir. İnsan her şeyi kontrol etmek ister ama kontrol ettikçe huzurunu kaybeder. Bir müminin en büyük gücü teslimiyetidir. Çünkü teslim olan yükünü hafifletir. Kendi gücüne değil, Allah'ın kudretine dayanır. Bir çocuk babasının elini tuttuğunda nasıl korkmazsa, tevekkül eden kalp de Allah'ın eline tutunduğunda korkmaz. Dünyada her şey geçicidir. Kırgınlık, hastalık, zorluk hepsi bir gün bitecek. Ama tevekkül edenin kalbindeki huzur kalıcıdır. Çünkü tevekkül sabrın kardeşidir ve sabredenin dostu Rahman'dır.
Tevekkül, ben artık vazgeçtim demek değil, ben artık Allah'a bıraktım demektir. Ona bıraktığın her şey emin olur. Ona teslim ettiğin her iş hayırla sonuçlanır. Çünkü Allah kendisine güveneni asla yarı yolda bırakmaz. Ey kalbi kırık kardeşim, belki şu an yollar kapalı, belki umutlar tükenmiş gibi. Ama unutma, Allah dilerse taş duvarların bile ortasından yol çıkarır. O, Yusuf'u kuyudan saraya çıkardı. Musa'ya denizi yardı. İbrahim'i ateşten kurtardı. Sana da ol derse olur. Allah bazen seni bekletir ama o bekleyişte seni olgunlaştırır. Sabırla bekleyen kalpler sonunda en güzel duaların kabulüne şahit olurlar. O halde korkma. Kimseden, hiçbir şeyden korkma. Korkunu bırak, kalbini bırak, her şeyini Allah'a bırak. Çünkü tevekkül eden bir kalp asla kaybetmez. Bazen sonucu alamaz ama huzuru bulur. Ve bil ki huzur sonuçtan daha değerlidir. Unutma, bir müminin duası hiçbir zaman boşa gitmez. Ya aynen verilir, ya daha güzeliyle değiştirilir, ya da bir felaket ondan uzaklaştırılır. Yani Allah hiçbir duayı cevapsız bırakmaz. Tevekkül, evet Rabbim, her şey senin elinde diyebilmektir. Sonucu göremesen bile yolun sonunu ona emanet edebilmektir. Teslimiyet demek kolaydır ama yaşamak zordur. İnsanoğlu beklemeyi sevmez. Hemen olsun ister, hemen bitsin ister. Dualarına hemen karşılık arar ve bazen sabrın hikmetini göremez. Oysa Allah acele etmez. Çünkü onun planı kusursuzdur. Bir duayı bazen hemen kabul eder, bazen erteler, bazen de senin için çok daha hayırlı bir yöne çevirir. Ama insan anlamaz. Zanneder ki dua boşa gitti. Oysa tevekkül eden bilir ki her duanın cevabı en doğru zamanda gelir. Belki o kapının kapanması senin kurtuluşundur. Belki o gecikme seni koruyan bir rahmettir. Ama sen hemen hüküm verirsin. Olmadı dersin. Oysa Allah der ki, ben senin için en iyisini bilirim. Tevekkül o an Rabbim sen bilirsin diyebilmektir. Kırık kalbinle bile rıza gösterebilmektir. Çünkü tevekkül beklemek değil güvenmektir. Ve Allah'ın takdiri kulun planından her zaman daha güzeldir. Bazen seni üzen şey aslında seni korur. Bazen kaybettiğini sandığın şey aslında seni yönlendirir. Bir kapı kapanır ama arkada öyle bir kapı açılır ki iyi ki olmamış dersin yıllar sonra. İşte o an anlarsın tevekkülün ne demek olduğunu. Sabretmek, boş durmak değil. İnandığın yolda elinden geleni yapmak ama sonucu Allah'a bırakmaktır.
Geylani Hazretleri der ki, tevekkül kulun elinden geleni yaptıktan sonra gönlünü Allah'a bırakmasıdır. Yani çalışırsın, çabalarsın, dua edersin ama sonucu senin değil, Allah'ın elindedir ve sen buna razı olursun. İşte o razı oluşun adıdır tevekkül. Düşünsene, ağaçta öten küçücük bir kuş bile güne başlarken rızkını düşünmüyor. Çünkü bilir ki onu yaratan rızkını da yaratacaktır. Peki insan neden endişe eder? Neden yarın için bu kadar korkar? Çünkü insan unutur. Kiminin rızkını, kiminin kaderini tayin ettiğini unutur. Ama Allah unutmamıştır. O der ki, yeryüzünde rızkı bana ait olmayan hiçbir canlı yoktur. O halde neden korkarsın ey kalp? Rızkını değil, Rabbini ara. Çünkü Rabbini bulursan, rızkın da, huzurun da seni bulur. Tevekkül Allah'a güvenmekle başlar. Ama onunla yaşamayı öğrenmekle büyür. Her sabah Allah'ım sen bana yetersin diyebilen bir kalp, dünyanın bütün yükünü taşır ama yine de sarsılmaz. Ve unutma, ne kadar zorluk yaşarsan yaşa, sen Allah'ın koruması altındasın. Kalbini ona teslim ettiğinde hiçbir fırtına seni yıkamaz. Çünkü tevekkül edenler sadece dayanmazlar. Onlar direnir, güçlenir ve sonunda huzura ererler. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Talak Suresi üçüncü ayet. Ve işte o ayet her imtihanın sonunda fısıldanır müminin kalbine. Sen elinden geleni yaptın. Artık bırak. Çünkü Allah seninle ey kalbim. Ne kadar yorulsan da, ne kadar denemeden geçsen de unutma. Allah seni her halinle görüyor. Gözyaşını, iç çekişini, söyleyemediğin dualarını biliyor. Ve her şeyin bir vakti var. Bugün anlamadığın şeyin yarın sana şükür sebebi olacağını unutma. Belki bugün ağlıyorsun ama yarın o gözyaşın çiçek olacak. O yüzden her ne olursa olsun kalbini Allah'a bırak ve sadece şunu söyle. Rabbim, ben elimden geleni yaptım. Artık sen dilediğin gibi hayırlısını nasip et. Ve şimdi kalbini sustur, sadece dinle. Sen yalnız değilsin. Sen hiçbir zaman yalnız kalmadın. Her düştüğünde seni tutan bir güç vardı. Her karanlıkta sana ışık olan bir Rabbin vardı. Sen ağlarken de gördü seni, secde ederken de. Belki insanlar unuttu ama Allah seni hiç unutmadı. Seni yokluğa değil, imtihanla yonttu. Seni kırmak için değil, olgunlaştırmak için sınadı. Sabrını denedi, kalbini terbiye etti. Ve şimdi sana fısıldıyor.
Ben buradayım. Ne olduysa, nasıl olduysa hepsi seni buraya getirdi. Rabbine daha yakın bir yere, unutma. Her şey bitti dediğinde Allah yeni başlıyor der. Ve tevekkül eden kalpler için kayıp yoktur, korku yoktur. Yalnızca Rahman'ın koruması vardır. Hadi kalbini bırak artık ona. Dünyayı değil Allah'ı düşün. Çünkü O seninle oldukça hiçbir şey imkansız değil. Hiçbir yol kapalı değil. Hiçbir dua cevapsız değil. Rabbini bırakma ki Rabbin de seni bırakmasın.